Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doğa Park'tan topladığım taşları size dağıtacağım. Başlayalım. İlkinden başlayalım. Burada hepsinin ismini yazıyor karıştırmamam için. Şuraları açıp başlayalım. Şöyle açamadım. Şimdi burada bir tane taşlarımız var. Bakalım. Bu anger taşıymış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oy. Nerede? Ha, burada. Burada çok tatlı, çok güzel renkleri, gri beyaz renklerine sahip olan anger taşlarımız var. Pardon. Çok kötü gözüktü ayağıma baktığım için. Burada da alırken yazdım. Aceleyle yazdım, o yüzden kötü oldu. Burada arkadaşlar bakalım ne varmış. Volkanik tüf. Burada arkadaşlar ayaklarımızı çok acıtan bir volkanik tüf var. Şöyle göstereyim. Burada da arkadaşlar bir şeyler var. Bunu arkadaşım vermişti. Çok benzediği için ona oraya yanlışlıkla koymuşum. Bakalım. Bu da dere çakılı. Arkadaşlar bunlar şöyle güzel tatlı dere çakıları. Bunu neden buraya koydum? Çünkü arkadaşım da denizin köşesinden almış. Burada da arkadaşlar bir şey var. Ben hemen bakalım. Pembe tamburlanmış taş var. Tam okuyamıyorum orayı. Şöyle tuğla rengine benzer çok tatlı taşlarımız var. Bir tane şöyle iki renginden de alayım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, burada da aynı renkte olan küçük taşlarımız var. Ama bunlar farklı taş türü. Bu da kırmızı mozaik taşı. Şöyle küçük küçük kırmızı mozaik taşlarımız. Ay kaçtı şuraya. Alamadım. Aldım. Şimdi burada da bakalım neyimiz varmış. Beyaz dolomit var. Şuraya iğrenç bir şekilde, karışık bir şekilde yazmışım. Burada çok güzel beyaz dolomitlerimiz var. Bir tane alayım hemen. Şöyle.
Evet, burada da sarı tamburlanmış taşlarımız var. Bunlar sarı tamburlanmış taşlar. Yanlış okumayalım. Evet. Sarı tamburlanmış taş. Hemen biraz hızlı geçmek istiyorum arkadaşlar. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızı mozaik taşımızın sarı mozaik taşı var. Ekranda rengi beyaz gibi gözüküyor biraz. Ya da ekranda daha güzel gözüküyormuş rengi. Şöyle sarı mozaik taşlarımız var. Burada da yeşil mozaik taşlarımız var. Hemen yanlış okumayalım bakalım. Sarı mozaik taş, yeşil mozaik taş. Bunu yanlışlıkla ayrı koymuşum ama tamburlanmış ve mozaik yan yana olsun. Burada sarı mozaik taş, burada da yeşil mozaik taşımız var. Şöyle. Burada da ne varmış? Burada tamburlanmış. Bir tane düşmüş şuradan. Bu da bordo tamburlanmış taşlarımız. Şifa parkurundan aldım arkadaşlar. Burada tam bakalım. Yeşil tamburlanmış taş ve bazalt taşımız var. Bu arkadaşlar bazalt taşımız. Acaba ben çok merak ediyorum. Kimler bunları böyle bir saat isim vermeye uğraştı? Bu daha güzel. Bakın burada yeşil tamburlanmış taş var. Evet. Burada bakalım hemen. Ağaç kabuğu ve ponza taşımız var. Burada ağaç kabuğumuz var. Şöyle göstereyim. Aldım. Burada da ponza taşımız var. Tebeşir gibi aynayla hemen biraz böyle beyazlaştırıyor. Evet arkadaşlar. Size böyle taşlarımı tanıttım. Hepinize görüşürüz. Bay bay.